Herkese selamlar. Yeni bir videodan arkadaşlar. Bugün e, tekrar dosya sistemlerine geri dönüyoruz ve e, Windows'ta bildiğiniz gibi şöyle yapayım hemen. Şimdi bilgisayara girdiğimizde bakın bu şekilde bir dosyalama sistemi var arkadaşlar. Yani daha doğrusu dosya yönetim sistemi var. Ama bu bence oldukça eski görünüyor arkadaşlar. Her ne kadar Windows on arayüzüyle yenilenmiş olsa da ve e, bugün buna alternatif bir, e, benim de gerçekten çok beğendiğim ve iyi olduğunu düşündüğüm bir dosya yönetim e, File Manager'dan bahsedeceğiz. Dosya yönetim sisteminden. Bunun için Windows Store mağazasını, Microsoft Store mağazasını açıyoruz arkadaşlar. Şöyle buraya arkadaşlar Files yazmamız yeterli. Enter dedikten sonra bakın şu sarı dosya şeklinde gözüken uygulama. Bunu arkadaşlar yükle diyerek Windows bilgisayarımıza yüklüyoruz bunu. Bu arada uygulamanın boyutu da kırk sekiz megabayt sıfır dört, yani kırk sekiz nokta sıfır dört megabayt arkadaşlar. Burada işte İngilizce olarak çeşitli özellikleri yazıyor. Fakat şöyle söyleyebilirim. Hani görünüm olarak e, şu şekilde bir görünümü var. Gerçekten daha sade, daha minimalist ve e, çalışırken özellikle bilgisayar üzerinden e, bir dosyayı bulmayı, e, bir konumdan bir konuma gitmeyi çok daha basit hale getirmiş ve arayüzü de bence standart Microsoft arayüzünden daha iyi olmuş. Şimdi bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Bunu arkadaşlar başlangıca sabitleyebiliriz veya şöyle yapıyorum. Görev çubuğuna sabitliyorum arkadaşlar ve bunu da şöyle en başa alıyorum ki net olarak göreyim ben bunu. Bunu tıklıyorum. Evet, şöyle biraz ufaltayım. Evet, gördüğünüz gibi oldukça sade bir arayüz. İsterseniz hemen inceleyelim bunu. Ayarlara geliyorum. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Türkçe bir arayüz. Burada görünüm, başlangıç, tercihler, e, dosya klasörler, deneysel hakkında bölümleri var. Hakkında bölümünde bunun bir e, GitHub, şöyle hemen tıklayarak göstereyim size. GitHub'ta e, kodlanmış ve arkadaşlar açık kaynak kodlu bir yazılım uygulama olduğunu görebilirsiniz. İsterseniz e, katkıda bulunanlar kimlerin yaptığını da görebiliyorsunuz arkadaşlar ve isterseniz de PayPal ile de bağış yapmanız mümkün. Bunları geçiyorum. Görünüme gelelim arkadaşlar. Bakın uygulama teması olarak açık, yani beyaz tema ve gördüğünüz gibi koyu tema var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi işte e, Right click yani sağ klik menüsünü buradan özelleştirmeniz mümkün. Bakın şöyle başlangıca gelelim. Başlangıçta diyor ki yeni bir sekmede aç, kaldığınız yerden devam et. Tıpkı bir e, web browser gibi yapmışlar arkadaşlar. Bu benim çok hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi şöyle tercihlere bakalım. Burada arkadaşlar Windows'unuz Türkçe ise zaten Windows varsayılan olarak Türkçe gelecektir ama değilse de buradan arkadaşlar Türkçe dil seçeneği sayesinde Türkçe yapabilirsiniz. Şimdi burada terminal uygulamaları bölümü var. Gördüğünüz gibi bakın burada şöyle yapayım. Pardon. PowerShell veya Windows terminali seçebilirsiniz arkadaşlar. Peki bu nedir? Şimdi ben bunu C M D olarak seçtim. Buraya geldim arkadaşlar. Diyelim ki belgelere girdim. Arkadaşlar sağ tıkladığım zaman veya boşlukta sağ tıkladığım zaman bakın Open in Windows Terminal diyor veya direkt terminal diyor. Normalde bakın benim sağ tuş özelliklerim bu şekilde ama burada tıklayınca sağ tuşa gördüğünüz şekilde geliyor. Bakın terminalde aç dediğim zaman var olan klasörde, yani benim CentOS klasörümün içerisinde dokümanlar. Zaten bakın burada da dokümanların içerisindeyiz. Veya arkadaşlar buraya geliyoruz. Open in Windows Terminal diyor. Bu da Windows Terminal içerisinde açmış oluyoruz. Bakın şöyle hemen kontrol edelim. Gördüğünüz gibi içerisinde iki tane Adobe ve My Games isimli dosya var. Dir koduyla bunu kontrol etmiş olduk. Bu da güzel özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi arama bölümü var arkadaşlar. Arayabiliyorsunuz ve bakın buradan yeni sekme, yeni pencere. Bakın şimdi burada yeni sekme, şu an bulunduğumuz sekme burası arkadaşlar. Bunları istersek biz kenar çubuğundan kaldırabilir veya ekleyebiliriz. Bir örnek vereceğim. Şöyle yapalım. Bakın şu klasörün içine girdim ve benim burada arkadaşlar bakın YouTube klasörlerim var. Bunu sağ tıkladım ve kenar çubuğuna sabitle dedim. Gördüğünüz gibi buraya sabitlendi arkadaşlar ve bakın benim YouTube videoları hazırlarken kullandığım dosyalar burada. İşte görsellerim, kullandığım görseller vesaire hepsi burada arkadaşlar. Veya hazırlık dosyalarım hepsini buradan ulaşabiliyorum. Buradan geri dönüşüm kutusuna ulaşabiliyorum. İndirilenler klasörüm var. Telegram üzerinden indirdiğim bir şey varsa burada. Resim olarak gördüğünüz gibi burada kullandıklarım ve işte videolar, ekran yakalamalarım hepsi burada arkadaşlar. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi C sürücüm. Yani aslında e, sürücülerden, bunu çok kötü Türkçeleştirmişler bu arada. Sürüşler yapmışlar.
Neyse, umarım düzeltirler bunu. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi temp klasörü, program files klasörü vesaire hepsi burada duruyor. Burada OneDrive kullanıyorsanız OneDrive'de olacaktır. Buraya sürücü de ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar bu arada. Şimdi bunları gösterdikten sonra şöyle yapalım. Ana dosyaya gelelim. Bakın burada diyelim ki ilk sekmede indirilenler açık. İkinci sekmeye geçiyorsunuz. C'yi açabiliyorsunuz. Bir sonra bir sekme daha açıp arkadaşlar diyelim ki belgeler klasöründe işte burayı açabiliyorsunuz. Böylece tek bir ekran üzerinde üç tane tıpkı tarayıcılarda olduğu gibi şöyle bakın üç tane ayrı ekran üzerinde bunu gösterebiliyorsunuz. Bu da aslında çok kullanışlı arkadaşlar. Hemen tık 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 kapatıp kapatıp tekrar en başa dönebiliyorsunuz. Masaüstünüzü görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Veya bakın buradan üst klasörlere hızlıca gidebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi çok kullanışlı. Benim gerçekten çok hoşuma gitti ve normal Windows şuradan şöyle göstereyim. Şundan çok daha kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Bu çok detaylı, işte altında gösteriyor, böyle açılır sub menüler var. Ama bu bana biraz daha karmaşık ve zor geliyor arkadaşlar. Ee, o yüzden de ben e, bir süre bunu kullanacağım ve deneyeceğim. Bence oldukça kullanışlı. Ayarlara geldiğimizde ise arkadaşlar burada işte çeşitli ayarlamalar yapabiliyorsunuz. İşte yatay, dikey, bakın yatay, dikey olarak belirleyebiliyorsunuz. Burada deneysel olarak bakın özelliklerde göster gibi bölümler var arkadaşlar. Bence güzel. Dediğim gibi denemenizi tavsiye ediyorum. E, bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım e, bu dosya yönetim uygulaması işinize yarayacak bir uygulama olur arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak isterseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.